İyi akşamlar.
Evet, biz önceki çekimde fazla sohbet edemedik. Yemek hazırlığı vardı. Yemek pişir, sofra kur, sofra kaldır falan filan.
Evet, Elif'im girmedi.
Eşim işten geldi o arada. O yüzden dedi tekrardan bir sohbet edelim. <laughs>
<laughs> Bir dedikodu yapalım.
Bir dedikodu yapalım. Şu an babamla büyük oğlan falan da yok. Böyle bir sakin sakin kalmışken <laughs> bir dedikodu yapalım dedik, sohbet edelim.
Kovaladık. <laughs> Hiç abim konuşmaz. Şimdi ağzı var, dili yok derler ya.
Dil yok. Yok hiç. Hiç konuşmaz.
Maşallah kimseye laf yetiştirir.
Videonun konularını babam belirliyor. <laughs> Video başlıkları ondan sorulur.
<laughs>
Dedik bu sefer biz şey yapalım.
O da tek başına işte, belki ondan kaynaklanıyor.
Yani sıkılıyor.
Ne?
Çenesi açılıyor. İnsan olunca, biz olunca çenesi düşüyor herhalde.
Ama bir gün hoca ne demiş? <laughs> Sen bir hava al gel. <laughs>
<laughs> Her yerde çok konuşuyor. Onun da böyle bir huyu var, yapacak bir şey yok.
Biz alışkınız, biz alışkınız.
Bazen değişik ortamlarda da böyle insanlarla konuşuyor. İnsanlar böyle bir ofluyor, bir şey de diyemiyor. Sohbet etmeye girişken şeyi seviyor böyle. Hemen bir bulduğu bir yerde hemen böyle hoşuna gidiyor.
Çok seviyor.
Hemen bir sohbet edeyim, cana yaklaşayım. Ama işte herkes de sevmiyor. Her yerde herkes de kaldıramıyor. Herkes sohbet etmeyi sevmiyor.
Yani işte o da benim abim işte, değişik bir abim.
Değişik değişik.
Herkesin huyu, suyu değişik.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok. Azıcık da dedik onun dedikodusunu yapalım. <laughs>
<laughs> İzleyince ha beni mi konuştunuz desin.
Ay iyidir, kalbinde bir şey yoktur.
Aynen öyle.
Ama herkesin bir kusuru var. Mesela geçen hatta biriniz yazdınız, Elif biraz yavaş yavaş konuş, anlayamıyorum.
Ay evet. Üstüme de yemek dökmüşüz bak. Neyse.
Ne bir şey olmaz, değiştirirsin.
<laughs>
Niye döktün diye oradan sormazlar.
Ha, tamam şöyle katlayalım.
<laughs>
Sofrayı topladım. Bulaşıkları falan topladım da o ara üstümü kirletmiş.
Kız da doymadı Sare daha. Biraz daha duralım babaanneciğim.
Oynamayı seviyorlar. Tamam, ben de biraz dikkat edeceğim yavaş konuşmaya.
<laughs> Yok, ee, o günü hızlı hızlı konuştun herhalde, dikkat ediyorsun ama.
Ben bazen farkına varınca dikkat ediyorum. Sonra unutunca gene akıp gidiyor.
<laughs>
Benim şeyim bu, karakterimde var hızlı konuşmak. Daha önce böyle bununla ilgili işler yapmıştım. Sekreterlik, çağrı merkezi falan. O yüzden hızlı konuşuyorum biraz.
Evet. Çalıştı çünkü çağrı merkezinde de çalıştı. Kulaklarından dolayı ayrıldı. Kulaklarında problem olmuştu.
Kulaklar doldu, evet. Çok fena. Yani o işten çıkınca kulaklarımı yıkatıp kulak tedavisi gördüm.
Kız sen kulak mı yıkattın?
<laughs> Aha, o zaman çıkınca kulak yıkattım. Kulaklarımı ilaç falan kullandım. Şimdi sağ kulakta az bir işitme kaybı var. Sonra vertigo vertigo çıktı ortaya.
Hmm.
Yapamadım o işi yani fazla.
Yapılacak bir iş değil ama o, o işte. Çok fazla kulaklıkla.
Zor. Zor. Yani işin hepsi zor da insanlarla birebir günde atıyorum bir kota oluyor. Günde atıyorum elli kişiyle görüşmen gerekiyor telefonda. Herkese de aynı şeyi anlatıyorsun falan filan. Yani kafa kaldırmıyor.
Aynı şeyi aynı şeyi artık ne soruyorlar.
Aynı şeyi elli kişiyle sürekli konuşuyorsun. O yüzden biraz zor bir iş. İşin kolayı yok tabii de.
Bugün Esra'yı beklemiyorum. Kocasıyla gelecekmiş. Yunus'la. Biz buradan eve tek başımıza Sare ile gideceğiz.
Yani köpeklere dikkat edin. Yavaş yavaş gidin. <laughs>
<laughs> Yok be, alışkınız biz köpeklere.
Ya bu ara onlar da biraz
Coştular ama bizim buralarda yok herhalde öyle.
burada yukarıda çok var. Bizim mahallede çok var. Şöyle aslında hiçbir şey yapmıyorlardı. Her zaman yanınızdan yanından geçtiğimiz köpekler.
He.
Artık kimden ne gördülerse eziyet mi gördüler, dayak mı yediler? Çocuk köpeklerin bile travması var.
Yapma ya.
Her gördüğünde durduk yere bile saldırabiliyorlar.
Allah Allah.
Belediye falan aramışlar da top daha henüz herhalde yavaş yavaş mı topluyorlar? Çok sekiz dokuz köpek bir arada geziyor.
Hadi be. Ne bu?
Babamın telefonu. Telefon burada kal.
Aa, sen ona bir baksaydın kızım.
Telefonu burada kalmış. <laughs> Dedikodusunu yaptığımızı anladı herhalde.
Elif nasıl?
Bertu.
E, tam burada mı diye soracak.
Telefonu burada mı diye soruyor. Evet, telefon evde kalmış.
Acaba bir yerde mi unuttum diye soracaktı.
Ha. Tamam.
Ay.
Düşürdüm sandı. Evet evet. E ben size söylemeyi unuttum. Evde kalmış. Koltuğun üstünde buldum.
Düşürmüş. Koltuğun üstüne düşürmüş ama dışarıya düşürmemiş.
Tamam. Ha?
Duyamıyorum.
Tamam. Hadi görüşürüz. Biz şimdi sohbet ediyoruz salonda. Hadi görüşürüz.
Ay ben buradan eve gideceğim yavaş yavaş. Aşağı ineceğim. Yokuş aşağı ineceğim bu sefer. Burası da çok dik yokuş.
Aşağıdan nasıl gideceğim? Paşabaş'tan minibüse binip yukarı...
Aşağıdan bulurum.
Aa, minibüse bin.
E yine aşağı ineceğim mecburen. Ya buradan da çıksam aşağı ineceğim.
E yani.
Oradan da çıksam aşağı ineceğim.
Yok, buradan çıksan en azından eve kadar yürüyeceksin.
Hmm.
Ev başka... Ama buradan en azından sadece aşağı inersin, minibüse binersin.
Aynen öyle yapabilirim.
Hani Harmantepe'ye çıkan minibüse binersin.
Hı hı. Öyle olabilir. Bazen öyle yapıyorum.
Gerçi Harmantepe'den aşağı geri yürüyor ama çok yok en azından. Çok ters yani buradan o taraf senin taraf ters. Bir vasıta yok, şey yok.
Çok ters. Çok ters ya.
Vasıta olsa ben de daha çok gelirim de vasıta yok.
Evet, vasıta olmayınca
Hani buradan oraya bir minibüs olsa, bir şey olsa arada.
niye koymamışlar öyle bir şey?
Kolay olsa. Bizim mahalleye de minibüs gelmiyor.
Buraya da koymamışlar, oraya da.
Araba da çok park eden var mahalleye.
Ha, aşırı.
O yüzden minibüsleri falan e, arabası e, olanlar, oraya park edenler mahallede araba, otobüs, minibüs istemiyor. E, arabası olmayanlar ne yapsın? Kimse kimse düşünmüyor. Mahallede öyle bir kargaşa oluyor.
Ah, ah ne yapalım ya. Arabamız da olsa aynıyız, olmasa da aynıyız.
<laughs> Allah daha çok versin, herkese versin de yok yani, arabamız yok.
Fark eden. Amin, amin. Niye? El araban yok mu senin de?
<laughs> Bebek arabam vardı bir ara ama çocuk büyüdü.
<laughs> Benim de yok. <laughs> Benim de bebek arabam var. iki tane hem de. Biri yeni için, biri eski için. Onu kullanırım işte. Araba dediğin o.
Ha, aynen. Arada bir kenarına otur. <laughs> Aşağı doğru.
<laughs> Karda kışta onun eskisini.
Ha.
Karda ama kırılır bir tarafım kız.
Ha, yok Allah o şaka yapıyor.
<laughs>
<laughs> Ciddiye mi aldı? <laughs> Kardan, karda naylon koy, koy aşağı doğru.
Yaparım ben. <laughs>
Naylon, maylon ne buluyorsan.
Bakalım şaka maka da bayağı da kar olacakmış.
Kar çok yağacak.
İnşallah doğuma da doğum zamanı denk gelmez.
Bizim aklımıza da o geliyor. Diyorum merdivenden elinden tutarsın Yunus diyorum.
Ya yok, Onur'a da söyledim ben ona geçenlerde.
Yavaş yavaş indirirsin düze.
Yok ya illa ki oraya gelir ambulans, bir şey olsa hani gelir diyor.
Yok gelmez.
Allah Allah.
O yokuş çıkamaz ki ambulans.
Ne bileyim kar tuzlarlar o, o, şey, o, tuzlamıyorlar mı?
Emine bir gece havaalanından geldi, araba kaldı orada. Karlı bir havada geldi. Arabayı kaç kişi itti. Adam kaldı yoksa o gece orada.
Ay Allah korusun, çok tehlikeli ya.
Sabaha doğru ittiler.
Üstüne üstüne bir araba kaysa bir şey olsa.
Çıkamadı. Bizim oraya çünkü kesinlikle girmez araba. Ne yapacaksın? O merdivenlerden indireceksin Esra'yı.
He.
O aşağıya gelir ambulans.
He. Çocuklar da çok kayar ya, yolları kayganlaştırırlar o ara.
Çukurçayır'a gelir. He. Çok acayip oluyor ya. Ama zamanı gelsin de bir.
Allah onun bir kolaylığını verir Rabbim.
He. Yani doğum yapanlar yok muydu orada? Eskiden yol mu vardı? Daha kötüydü belki de. Teyzem mesela orada oturduğunda, ilk taşındığında.
Hmm. Sezaryen olsa günü belli olur. Kalkar gider de. İşte do- normal doğum bekleyecek mecbur.
He. Bu normal doğum. İnşallah normal de olur.
İnşallah. O işler biraz son ana bakıyor ama.
He, son ana. Senin nasıl oldu son an?
Hayırlısı olsun. Ben beklemedim mi? Sabaha kadar normal doğum bekledim, olmadı.
Olmuyor, olmayınca olmuyor.
Allah sağlıklı doğmak nasip etsin de.
Ay. Amin amin. Şu randevumu bir alamadım ya. Dahliyeden önce alacağız herhalde. O da bizi yönlendirecek.
Yönlendirecek mi? O damarla ilgili diyorsun değil mi şeyle?
Hem elim için hem başım dönmesi için.
Aslında nörolojiye de olabilir.
Nöroloji ne yapacak?
Nöroloji o kafayla ilgili M R falan isteyecek. M R ister, tomografi ister.
Hmm. Ya o makineye mi sokacak beni?
Beyin değerlendirme. Hı hı.
Ya ben makineden paniğim.
İşte o çıkıyor her şey. Ben de paniğim. Sakinleştirici falan da şey yapabiliyor. Onu da söylersin, panik oluyorum dersin. Ben de yılda bir defa giriyorum ya M R'a. Ben çok korkuyorum.
E, ya.
Önce hem makineye giriyorsun hem kafanda kafes var. Hani kıpırdayamaz. Tabut gibi, ben çok korkuyorum.
İşte ben onu görünce korkuyorum zaten.
Hmm. Tak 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 tuk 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 tuz falan yapıyor ya.
Ya o makineye soktu bir kere kafama, niye soktu ya? Hı.
Ben yılda bir defa giriyorum ona. Hani annemin hastalığından dolayı ben de kontrol alıyorum ya. Her girdiğimde panik oluyorum ama hala da.
Hmm. İlaç veriyor mu?
İşte ilaçlısı da var. Hani sakinleştirici falan eğer öyle şey yaparsanız yap yapabiliyorlar. <coughs> Tam M R'a gireceğin zaman acil tarafında falan vuruyorlar yani.
Ben kalp krizine... Hmm.
Ama işte M R'ını etkilemeyecek bir sakinleştirici. Doktor onu bir şey yapıyorsa onu sorarsın.
Hmm.
Eğer illa M R derse.
Ya ben bir dahliyeye gideyim yine.
Ha. E, dahiliye de gitsen bu beyinle alakalı olabilir deyip yine seni nörolojiye gönderebilir.
<laughs>
Olmadı tamam sen bir dahiliye git. Yönlendirsin seni.
Kanmam çünkü.
Tahlillerini yapsın dahiliye.
Heh.
Ona göre sana şu desin ki şu bölüme git, şu bölüme git diye.
Ya üç ay önce tahlillerimi yaptığı gün bu damarım şişti.
Damarla mı alakalı? Bir bezeye benziyor ama. Bu bak sert bu.
Hayır, şuradan iyi hatırlıyorum ben o günü.
Sert ama bu şey gibi. Nasır gibi de değil de beze gibi.
Ne?
Ama da niye damarın orada?
Heh, damarın üstünde yani damar mı şişen?
Damar şişse o kadar sert olduğunu tabii bilemem o kadarını da.
Ben de bilemedim işte.
E yani sen hocam dahiliye göster önce onu bence.
Ha, Dahiliye zaten yönlendirir beni oraya buraya.
Ha, zaten sana nörolojiye git der. Ha, beyin cerrahına git der. Ne bileyim.
Ay tansiyonumun düşmesi beni sinir ediyor. Rahatsızlandırıyor. Böyle çok kötü hastaymışım gibi bir komplekse giriyorum.
Ha, yok öyle yapmasa. Ama onu, onu benim eşim de yapıyor. Bir yere ağrısın, ay bu şöyle miyim, ay böyle miyim? Sakin olacağım, <laughs> yapacak bir şey yok.
<laughs>
Varsa da Allah'tan.
Sakin ol. Yani tabii ki.
Yani Allah şimdi Allah.
Ama hiçbir şeyim yok. Yola çıkıyorum. Biraz yürüyorum, zaman geçiyor. Böyle sanki elim ayağım boşalıyor. Bir şeyler oluyor, dengesizlik.
Şekerim mi düşüyor acaba?
İşte onu çözemedim.
Ha bir kan şekerlerinde falan bir şey olmasın?
İşte o, o da olabilir.
Bir tahlilde hepsine baksın.
He, o yüzden.
Anlat hepsini dahiliye doktoruna.
Hepsini anlatacağım. Sülaleme anlatacağım.
Hepsini anlat. Seni check-up'tan geçirsinler.
Abime anlatacağım.
<laughs> Benim de anlat. Bir yeğenim vardı. <laughs> Onun da başı dönüyordu.
<laughs>
Mesela ben de başta mesela çok korkarım. Özellikle Aytu'yla gideceğim, bir yere gideceğim zaman Allah'ım demiş Allah başım dönmez.
He.
Ay yolda başıma bir şey gelirse falan. Böyle panik çıkıyorum. İnadına başım dönüyor.
He.
Halbuki yok yoktu bir şey yani. Psikolojik olarak yapıyoruz. Hani sen de şimdi şu mudur, bu mudur?
Gelirken buraya, buraya yavaş yavaş yaklaştığım zaman hafif döndü durdu.
Hı, çocuk, çocuk da var yanında. O da Allah korusun bir şey bir şey olur.
He. Hep korkum o zaten.
Ha insanlar herkes iyi değil maalesef. Yardım da eden artık eskisi gibi.
Yok yanaşmıyorlar başımıza belaya girer diye.
Yani insanlar da korkuyor. Ha yani öyle bir zamandayız artık, ahir zamanda. Ben de küçük çocuğumla bir yere gittiğimde ben de korkuyorum.
Herkes.
Hatta ona hep dua ettiriyorum. Oğlum bak diyorum, hadi dua ederek gidelim. Allah'ım kötülüklerden koru, hastalıktan koru. Sağ salim evimize gidelim dönelim falan diye.
Ay canım benim.
Dua ede ede gidip geliyoruz bir yerlere.
Bak cumartesi şeye gittim, Kadıköy'e gittim. Anam, sarhoş adam takıldı tezgaha.
Eyvah.
Kovamıyorum, kovamıyorum. Kovsam da gitmiyor, bulaştı.
Etrafta polis falan zabıta mabıta yok mu?
Yok yavrum yok. Belki sivil polis var ama ki artık herkes bıkmış birbirinden.
Hmm, Kadıköy'de çok oluyor böyle şeyler zaten ya.
Ne? Sarhoş ne, ne yapabilirsin sarhoşa? Vursan yere yapışacak, kaldıracaksın kendin.
Adam yere de koymazlar.
Ay kendi kendime cumartesi stand bekledim. Allah'ım dedim, benim ayağıma dolaşıyor böyleleri.
Ben de çok panik olurum.
Ne? Yunus dedim gel dedim çabuk.
Çocuk yanımda değilse çok gerilmem de.
<laughs>
Çocuk yanımdaysa bir şey yapamıyorsun. Eli kolun bağlı oluyor.
Ya vurayım diye denedim. Şöyle bir tane patlatayım desem düşecek yere.
<laughs> Sonra kafayı gözü çarpacak. Al başına belayı.
He? Ondan sonra ben üzüleceğim yine kaldıracağım yerden ya. Diyorlar ya bu insanlığım, bu merhametim ürkütüyor beni <laughs> bazen.
Hı. Vallahi ben de çok korkuyorum. Şimdi artık birinin sana bulaşması için husumet olmasına gerek yok.
Yok.
Hiç tanımadan da sataşıyorlar. Yolda niye baktın, sağa baktın, sola baktın, yan gittin, niye öyle baktın falan.
Aynen.
Vallahi artık kimsenin suratına bakabiliyorsun, ne bir şey sorabiliyorsun.
Ne bir adres <laughs> soruyorsun. Hiçbir şey soramıyorsun.
<laughs> İnsanlar insanlardan kaçar olmuşlar.
Artık. Ben açıkçası artık bir yerlere gitmeye de korkuyorum. Eskiden gezmeyi çok severdim de şimdi çok korkuyorum. Otobüste bir manyak mı denk gelir? Orada sapık mı denk gelir? Burada birisi mi intihar eder?
Ya makara yapıyorduk biz yolda sokakta, millete de şey yapardık, makara yapardık giderken.
Ha.
Oynaya zıplaya eskiden biz gençliğimizde.
Ha. Ne bileyim, birisi yığılsa kalsa herkes başına toplanır, yardım eder bir şey.
He.
Ya şimdi her şey ya hırsız mı diyorsun ya sosyal deney mi diyorsun. <laughs> Habire bir şey.
E, evet, o, onun da şüphesine düşüyorsun.
O da çok var. Şimdi sosyal deney de yapıyorlar ya sürekli. O da çok var şimdi. Bilemiyor insanlar gerçekten mi lazım? Gerçekten bir şey. Dur.
Kedi mi?
Ee, Berat hocamı çalıyor.
Ha, kedi zannettim. Kedi görüyor mu ya orada? Geldiler demek ki.
Çok dedikodu yapamadan geldiler ya.
Ha, gidiyorlar mı yine?
Nereye?
Demek ki değil seninkini. Ben fotoğraf çekeceğim.
Şu an şeydeyiz.
Senin telefonun. Ben çekeceğim ben.
Anam, telefonla fotoğraf mı çekecekmiş?
Fotoğraf çekmek istiyorlarmış.
Hatıra yapın, koyun camın önüne.
Heh, ah.
Büyük çerçeve yaptıracağım abimin resmini. <laughs>
Ee, tam duvara asacağız. Her gün gelmediği günlerde duvara resmini var.
Böyle yapıyormuş. He, buradayım.
Heh, aman eksik olmasın.
<laughs>
Aman eksik olmasın.
Aman Allah çok da şey, sıkı fıkı yapmasın, eksikliklerini de göstermesin.
Ah, ne yapalım biz de. Yani şaka bir yana tabii, babamız sonuçta yapacak bir şey yok.
<laughs>
Hani espri konu, artık herkesin bir karakteri var.
Yani biz de onun karakterine gülüyoruz.
Yani sen varsın, babam var. Neyimiz var başka?
Aa, Vahide'miz var.
<laughs> O geçenlerde geldi ya, biz burada oturduk.
Vahide'miz var.
Seni çekiştirdik hatta. Dedim ben Sevim'e git Sevim'e. <laughs> Geldi mi geldi mi?
Ben onu gelmedi gelmedi, ben onu arayacağım da bir dahaki sefere gelsin sana.
Ara ara. Heh.
Şöyle net bir duyayım sesini.
Tamam ama maaş zamanı gelsin. Et alamam yoksa ben.
<laughs> Ya sucuk ister, ya pastırma ya et.
<laughs> Her zaman et alamıyoruz. Ayda bir kere. Ha. İşte ayda bir kere o da. O da maaş zamanı gelsin.
Ya hiç acımaz vallahi. İlle ki o eti ister. O pastırmayı ister. Param varmış yokmuş demez.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Çocuk gibi.
İşte öyle ekonomi yapınca öyle olmuyor maalesef. Alıyoruz bir parça, yemeklere bölüyorsun falan filan.
E tabii canım ha.
Bir kere yaptın, yedin yedin.
Herkes aynı yavrum ya. Ne yapacaksın? Açıkta diliz.
Kimisi öyle ama hani hani ayrı derler ya, ne derler?
Şükürler olsun.
Ayran yok içmeye, faytonla gidersin gezmeye.
He, he, he.
<laughs> Kimisi öyle hani akşamı yarın sabah düşünmeden o günü ben etimi yiyeyim de sucuğumu yiyeyim de yarın ne yersem düşünmezler.
Ye yiyeyim var.
İşte ben ekonomi yapınca da öyle olmuyor.
Var. Ha bir işte kardeşim.
<laughs> Bugün yiyeyim de yarın bakarız ne olacak.
Vaydi. Hiç yarın.
<laughs>
<laughs> Böyle yapar. Boş ver.
He, İşte ben de öyle yapamıyorum mesela.
<laughs>
Haftalık pazar alışverişi yapıyorsun. Aa diyorum bu dolma, işte bu patlıcan, bu fasulye, şu salı günü bunu, çarşamba günü bunu pişiririz diye.
Ne?
Bölüyorsun.
Ya ben şimdi gideceğim pırasa zeytinyağlı yapacağım.
Pırasa da sevemiyorum ya.
Ya ben onu şey olarak yiyorum. Limonu sıkıyorum.
Garnitür e, yemek olarak değil.
Hmm. He.
Böyle ha, aparatif gibi.
Aperatif gibi, meze gibi.
Onu ben ekmekle yiyemiyorum zaten.
He.
Vitamin olarak havucunu.
Annem pirinçlisini yapardı da onun.
Az bir pirinç atıyorum içine. Az ama zeytinyağlı bildiğin hastanelerde çıkar ya havuçlu.
He. Havuç.
Limon da bol sık.
Geçenlerde yaptım ben ondan.
Bir şey diyeceğim.
Babam almıştı da.
O yemek değil zaten.
Ya burası çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Evet,
Hayır soğuk orası.
Neresi?
yandık.
Sıcak. Hayır soğuk orası.
Ay çok değil, sadece yanmış.
Sare mi yanmış?
Ee, ne oldu sıcak olunca? Ne yapalım?
Yedik biz, yedik.
Eridiniz.
E, eridiniz siz.
Ne yapalım? Cam mı açar? Cam çerçeve mi açalım?
Evet, camı açalım ya.
<laughs> Gel gel buraya gözük bakayım Sare.
Yanıyor gençler.
Çok mu sıcak oldun? Gel buradan merhaba de.
Çok oynadınız ya o yüzdendir.
Merhaba.
Gel, görmediler seni oradan.
Ben çok sıcağım.
Gel sen de gel.
A, kaza mı kalın acaba?
Hayır.
Ben Aytu'yu ince giydirdim.
Gel sen de gel.
Benim oğlum dün gece ateşlenmişti.
Ya benim bebeklerim burada.
Biraz rahatsızdı.
Merhaba de sen de.
Merhaba.
Oy hasta olmuş.
Artık biz bebek değiliz.
Ama bebeklerim derken mesela anneler babalar çocuklarına on yaşına da gelse bebeğim der.
He.
Artık hadi kaç.
O zaman biz de kardeşim doğunca onu severiz.
Ay soğumuş.
Ne yapalım?
İyi, sevdirmeyecek.
Sevdirmiyorlar da.
Görürsün sevdirmeyecek.
Ha. Valla Sare'yi de sevmiyorsun zaten. Kendini sevdirmiyor ki. Bir Aytu Aytu bize bakmıyor.
Ha, bize bakmıyor hiç vallahi.
Ben diyorum Aytu, Aytu'ya çok düşkün. Ben diyorum Aytu'nun annesiyim. Yok. Sadece Aytu'yu seviyor.
Kapı mı vurdu? Ben açayım.
<laughs> Önde sen varsın sen aç.
<laughs> He. Bu arada video açık. <laughs>
Bu da benim büyük oğlum.
Ay. Dedesiyle gitti, tur attı geldi.
Ellerini yıka.
Biz ne zaman gideceğiz?
Sare'ye soracaksın.
<laughs>
Ay bismillah.
Sare Hanım ne zaman izin verirse.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çektiniz mi?
Çekiyoruz zaten.
Ben de çekeyim.
<laughs>
Aman eksik kalma.
Al çekiliyor mu zaten?
He, açık.
He.
Merhaba arkadaşlar.
He.
Selamünaleyküm.
Gel Aytu.
Benden izinsiz nasıl çekilirsiniz?
Bağırmıyorsun.
Çabuk gel Aytu.
He?
Senin dedikodunu yapıyorduk erken geldi.
Benden izinsiz niye çekilirsiniz? He?
Biz senin dedikodunu yapıyorduk.
Senin dedikodunu yapacaktık erken geldi.
Öyle mi?
He.
Duydun mu Aytu? Sen de ikimiz dedikodusunu yapıyorlarmış.
Bertu.
He, Bertu.
Aytu.
Bertu.
Aytu.
Heh.
Ben böyle bir kot ceket alsam daha çok yakışmaz mı bana?
Yakışır yakışır.
Bilmem.
Yakışır.
Uzunlarından alacaksın ama böyle biraz daha kalçaya doğru
He.
Yakışır.
gelenlerden. Uzun. Ha, güzel olur. Sen gençken de giyiyordun öyle eskiden de giyiyordun.
Değil mi? He.
Hatırlıyorum giyiyordun.
Yine o tarz bir şey istiyorum.
Ha.
Ben çok manto giyemiyorum, çok abartılı.
Hmm. Ama bu sene kışın soğuk olacakmış.
Ne olursa olsun bak demin ki çıkarttığım kazak beni boğdu. Bu iyi işte, bu kalınlık.
Evet, halam böyle renkleri sever. Fosforlu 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 Şaziye.
<laughs>
Raziye miydi Şaziye miydi?
Ne bileyim, ikisi de
Fosforlu.
Az
<laughs>
olabilir.
ileri, az ileri gitsene Sevim.
<laughs> Az nereye mi gideyim abi?
Az daha, az daha kay, az daha kay.
Yok yer yok yer.
Tamam hadi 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 lan hadi.
<laughs> Ne oluyoruz be?
Şş, <laughs> ha,
Akraba mıyız? Şey sinemaya dizilir gibi yan yan dizildi.
Vallahi ya.
bana bak, e, yedikleri...
Ne diyor la?
Yiyorum.
Şş, ne yediniz içtiniz şimdi?
Yiyorum. Hadi gel.
Sıkımı bekle.
Nerede fındık fıstık?
<laughs>
Sen niye getirmedin?
He?
Dışarıdan gelen sensin.
Bizi köpek kovaladı. <laughs>
Köpek mi kovaladı?
Hayır. Be Bekir abi yeni köpek almış siyah bir tane.
He.
Bir tane pa paşa var ya paşa.
Aa, yavru mu?
He.
Paşanın boyutunda bir tane siyah köpek almış yeni.
Aa.
İki tane.
Hmm.
Korktunuz mu?
Bir tane yok ya, saldırmıyor ki.
Şaka yapıyorum ya, şaka yapıyorum.
Bir tane paşa var
He.
Benim köpekten korkmayacağımı biliyorsun değil mi?
ya. Paşa var ya paşa.
Hiç korkmaz.
Anne.
Hiç korkmam, sadece yanına uğramam.
Hiç
<laughs>
E çünkü ısırdı bunu köpek küçük yere.
Hiç korkmaz.
Anne.
Ay çok terledim ya.
Sabah işe giderken annem götürüyor diyorum sabahları.
Kızım.
<laughs>
<laughs> Orasını söyleme.
<laughs>
<laughs> Rezil olmasın.
Yok yok bir dakika dinle. O zaman orada oturuyoruz tepede. Kar, kar, ha.
Harmantepe'de.
E, rahmetli eşim e, işe gideceğim ben de. O gün de o gün de o gün de sabah erken gidiyordum o zaman.
Çok da erken gidiyordun. Böyle beş altı.
Ezan okunmadan daha çıkıyorduk.
Ha.
Çünkü Karaköy şey nereydi?
O, o, o gün de o hafta korkunç kar yağdı.
Karaköy o, o kapalı.
Evet.
Yani Harmantepe var ya kayboldu kar içinde. O senesi. Neyse. Ulan dışarı çıktım ben şimdi. Bizim bahçeli evde orası. Şeyli böyle.
He, çok güzeldi o ev ya ben.
Ha ha. Neyse dışarı çıktım ben. Bir baktım tam yolumun üstünde o Harmantepe Camii aşağı iniyorsun ya.
He.
Orası köpek dolu böyle.
Hayvanlarla karın altında yemek aramaya çalışıyor.
Şimdi ha, ya ne yapsam ne yapsam dedim. E, eve geldim. Kapıda hanım hala bekliyormuş. Dedim ya beni bırak aşağı kadar dedim.
<laughs> Vallahi doğru.
<laughs>
<laughs>
Neyse beni götürdü. Geri dönüyor şimdi.
Sopa elinde.
Köpekler yok köpek iki biz geçtik köpeklerin yanından.
Annem o kadar korkmuyordu.
Yok, hiç korkmuyordu.
Korkmuyordu. Şimdi köpeklerin içinden geçtik biz, tamam mı? Şimdi ben dedim gidiyorum. Git git dedi, arkamdan böyle yaptı. Beni köpekler içinde bırakıyorsun. <laughs>
<laughs> Ve çok anlatıldı bu çünkü çok
Hı.
Evet.
gülmüştüm.
Ondan sonra ben tekrar geri döndüm. Anneni aldım eve bıraktım. Eve bir daha gittim çünkü insanlar dışarı çıkmıştı artık.
Bir daha sen nasıl gittin? <laughs> He.
Oyalandılar. O onu eve götürüyor.
Oyalandı. <laughs>
Sabaha kadar bir, iki bayan öyle yapmış ya bir köyde.
Onu babam anlatırdı.
He, o onu götürmüş, o onu götürmüş, sabaha yapmışlar.
Babam anlatırdı. Şey versene şuradan bir sarpak versene
<laughs>
E gittiği yerde kalaymış, sorun hallolaymış.
bir. <laughs> Korkudan biri bir onu götürüyor, bir onu götürüyor sabaha kadar.
He. Aynı yerde kalamazlar.
Yok, sabah etmişler.
<laughs> Ya çok terledim ya.
Ay. Ay. Öyle işte.
Arkadaş amma terledim ya.
Hızlı hızlı geleceğiz diye mi uğraştınız lan?
Ya bizi kovun artık ya, geç kaldık hadi.
Niye?
Hayır, hava dışı buharlı.
Niye?
Geç kaldık evimize.
Sisli terledim ben de.
Bugün hiçbir iş yapmadık. Sokaklara vurduk kendimizi. Sare.
Valla ben de bugün evi topla yemek yemek derken akşam oldu işte.
Yani.
Anne. Neden beni çağırdın?
Kış bile kısa oluyor günler.
Olsun olsun olsun.
E gidelim annem artık.
Ya.
Hava karardı.
O, oynasın çocuklar yarım saat. Ne, sanki çocuk, on çocuk da evde var gibi ha. Bırak oynasın çocuk ya.
Oynasın da.
Yarım saatte olsa gidemeyecek, bir saat olsa gidemeyecek. Zaten gitmek istemiyor.
Daha kalabilir miyim?
He. Çünkü onun on dakikaları bitmez.
Bir şey diyeceğim,
Kal diyeceğim, onda kalamaz.
Ha kalamaz.
biraz daha kalır.
on dakika daha tutacağım. Tamam mı?
Sare babaanne gitsin, sen bizde kal.
Aa, bu nereden çıktı?
Olmaz mı?
Olur.
Bu nereden çıktı?
Sanki düşünür gibi oldu.
Oradaydı.
Düşündü bir. <laughs>
Şaşırdım.
E, evini ister çocuk ya.
He, herhalde kalmaz.
Her çocuk evini ister.
Hani halası tek olsa sen olsan tek belki kalır.
Ay şimdi gece ağlar mağlar. Ha, belki babam falan ha, erkek olunca çekinir.
He.
Kalır kalır zorunda kalır.
Ben onlara a- şey her şekilde oyalarım da babamdan falan da şimdi çekiniyor zaten.
Biliyorum biliyorum. Aynen. Normalde hiç konuşmuyor yanında.
Ben onlar adayı bile biliyorsun bende kalıyordu. Oynatırım ben onları, her şey yaparım da.
Ben de aynı evdeki.
Çay yaptın mı şey, Elif?
İçiyoruz hala biz çayı.
Çay bitti, kapattık da.
Bir bardak bir bardak. Kapattınız mı?
Ha, bitti abi yeter de. Artık yatın artık. <laughs> Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar herkese.
Sohbeti de yapamadık, gene geldiler üstüne. <laughs>
Yakalandık. <laughs>
<laughs>